Merhaba, ben Putzmeister Türkiye Sany Grup'tan servis mühendisi Ferhat Akbulut. Bugün Sany marka S Y altmış C model makinemizle birlikteyiz. altı tonluk sınıfta beğeniyle kullanılan makinemiz yoğunlukla peyzaj, orman, altyapı işlerinde kullanılmaktadır. Bunlara ek olarak standart olarak sunulan ekipmanlarımız vardır. Kırıcı hattı, dozer bıçağı ve offset bomb müşterilerimize sunulmaktadır. Teknik özelliklerimizden biraz bahsetmek istiyorum. Burada e, makinemiz altı metre uzunluk, iki metre şase genişliği sayesinde dar alanlarda zor işlerin adresidir. dört silindirli motoru, elli altı beygir güç, iki yüz otuz Newton metre tork değeriyle pompayı tahrikler ve operatörlerimize hidrolik yağ basıncını üç yüz ila üç yüz elli bar seviyelerinde sağlayarak kullanımına sunar. Standart kova kapasitemiz sıfır nokta yirmi bir metreküptür. Kullanılan yazılım ve komponentler sayesinde sağlanan düşük yakıt tüketimi müşterilerimizden tam not almaktadır. Otomatik gaz sistemi ile operatör müdahalesi olmadığında makinemiz otomatik olarak motor devri düşürerek yakıt ekonomisine ciddi katkı sağlar. Yeni teknoloji filtrelerimiz ile bakım aralıklarımız beş yüz saate çıkarılarak hem zamandan hem de maliyetlerden ciddi tasarruf sağlanmıştır. Ayrıca makine tasarımı sayesinde geniş alanlar sunularak bakım esnasında hızlı ve pratik çalışma ortamı operatörlerimize ve servis personellerimize sağlanmaktadır. Yeni nesil ekranımız sayesinde operatörlerimiz makine ile ilgili tüm verileri Türkçe okuyabilir, çalışma şartlarına göre üç farklı modda makinemize komut verebilirler. Kabin içinden bahsedecek olursak, operatör konforunu önceleyen markamız geniş görüş açısı, hava süspansiyonlu koltuğu, soğutucu bölmesi ve klimasını standart olarak müşterilerimize sunmaktadır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.